Efendim merhabalar, nasılsınız? Ben de iyiyim, teşekkür ederim. Bugün biraz sistemsel olan kısımlara geçeceğim. Yandex'te bir mail oluşturmadan bahsedeceğim. Öyle normal Yandex uzantılı bir mail değil, kurumsal bir mail dediğimiz kendi alan adımızı Yandex'e nasıl kayıt ederiz ve Yandex altyapısıyla birlikte alan adımızla birlikte nasıl mail adresi kullanabiliriz? Biraz ondan bahsedeceğim. Birkaç adımı var. Öncelikle bunlardan Yandex üzerinde yapacağımız şeylerden bahsedip daha sonrasında sunucu kısımlarıyla da ilgileneceğim. Bu videoda hatta ben şöyle ekranıma da hemen geçiş yapayım. Bu videoda kullanacağım bir alan adı var. İşte annefikirleri.com kendim almış olduğum bir alan adı. Onun üzerinde denemeler yapacağım ve onun üzerinden gidişat sağlayacağım. Öncelikle Yandex'te veya işte herhangi bir arama motorunda Connect yazıp arattığımız zaman connect.yandex.com adresi çıkıyor. Burada hemen bir register olmamız gerekiyor. Bir kayıt yapıyoruz. Burada telefon numaramızı girmemiz çok çok önemli. Neden? Domain kayıt ettiğimiz zaman, yani bir hesaba kurumsal hesap oluşturuyoruz burada. Kayıt yaptığımız zaman bize bir domain kaydedildiği zaman sürekli SMS atıyor. Veya işte down olduğu zaman diyor ki SMS'te domainin şu anda devre dışı veya aktif değil diye bize sürekli bildirim sağlayabiliyor. Bu yüzden telefon numarası önemli. Burayı girmek iyi olabilir. Kayıt yaptıktan sonra aşağıda vereceğim yorum açıklama kısmında da vereceğim. Şey var, portal kısmı var. Connect'in portal kısmı var. Portal kısmına girmeye çalıştığınız zaman böyle bir alert alabilirsiniz. Sizi kurumsal hesap olarak görmüyor. O yüzden ne yapmamız gerekiyor? Burada hemen tıklayıp Edit Business diyoruz. Ve bir business eklediğimiz zaman hesabımızı aktif etmiş oluyor. Daha sonrasında Connect'e tekrar girdiğimiz zaman bu şekilde bir ekran geliyor. Webmaster'ımız var, mailimiz var, Messenger'ımız var, diskimiz, kişiler, tracker, wiki, formlar, takvim, browser ve yönetim kısmımız var. Bizim asıl şu an ilgileneceğimiz kısım aslında Webmaster gibi görünse de yönetim kısmı daha hızlı bir şekilde eklemek adına. Burada hemen yönetim kısmına tıklıyorum. Ve yönetim kısmında beni connect.yandex.com/portal/admin olarak bir hesaba atıyor. Burada görmüş olduğumuz alanda kurum profili, hesabımızın bakiyesi, eğer ücretli bir tarife kullanıyorsak, tarifeler, servisler, işte yöneticilerim, katılımcılarım, takımlarım. Burada takımlar oluşturabilirsiniz. Domaininizi bölümlendirebiliyorsunuz. Mesela bir domain içerisine yapılar oluşturabilirsiniz. İşte Ankara ekibi, İstanbul ekibi gibi birçok ekip ve yapı oluşturabiliyorsunuz. Burada hemen alan adları bölümünde artı simgesine basıp edit diyoruz.
Daha sonra bizi Webmaster alanına yönlendiriyor bu şekilde. Buraya diyor ki hangi alan adını kayıt etmek istiyorsunuz? Alan adının adını yazacağız buraya. Diyoruz ki annefikirleri.com olacak şekilde bize ayarla. Aşağıda da mail adreslerimizin nasıl görüleceği şeklinde bir açıklama veriyor. Hemen ekle diyoruz. Ve bize seçenekler sunuyor. Diyor ki meta etiketi girebilir, HTML dosyasını yükleyebilir, bir DNS veya WHOIS bilgisi girebilirsiniz. Ben genel olarak HTML dosyasını tercih ediyorum. Burada hemen HTML bölümünün ismini seçeceğim. Kopyala diyorum. Daha sonra oluşturacağım sunucum var. Sunucuma gelip burada açmış olduğum annefikirleri.com için bir WordPress hesabı şu an kurulu içerisinde. Burada hemen dosya diyorum ve bunu bu şekilde buraya new file diye yapıştırıyorum. Daha sonrasında yenile dediğim zaman, yanlış yapmamışımdır umarım. Bakıyorum. En aşağıda gelir. Evet. Burada gördüğümüz gibi Yandex gelmiş oldu. Yukarıda düzenle sekmesinden düzenle diyorum. Edit. Tekrardan Webmaster kısmına gelip bu kısmı kopyalıyorum. Tekrar buraya gelip CTRL-V ile yapıştırıp değişiklikleri kaydettirdikten sonra tekrar buraya gelip alan adımı kontrol ediyorum. Yandex'i bu konuda çok öneriyorum. Birçok web tasarımı yaptığım işletmeye de bu konuda çok önerdim. Bölümlendirme açısından çok mantıklı oluyor. Mesela diyor ki alan adınız onaylı değil. Tekrardan kontrol edelim. Kaydettik. Şöyle sayfamızı da bir yenileyelim. Ya kayıtlı kontrol edelim. HTML dosyası diyelim. 5 body body. Tekrar kontrol et diyelim. Evet, şu an bana mesajı geldi. Sanırım. Evet. Diyor ki you have domain annefikirleri.com has been confirmed diyor. Yani onaylandı demek. Şimdi de bize bu şekilde onaylandı alan gelecek. Burada kendi yine şeylerinizi, CNAME kayıtlarınızı ve TXT kayıtlarınızı, MX kayıtlarınızı düzenleyebileceğiniz bir alan veriyor. Tekrardan burada aşağıda sol bölümdeki yönetim kısmına geliyorum.
Burada gördüğümüz gibi annefikirleri.com al dedi. Ekle diyorum. Yeni bir çalışan ekle. Burada gördüğümüz gibi annefikirleri.com olarak artık bize yazacak. UCP diyorum. ucp.com.tr diyelim. Deneme 1 2 3 4. Yanlış yazdık. Şöyle deneme 1 2 4 4. Buraya hemen ad soyad kısmı. Birçok bilgiyi doldurabilir veya boş da bırakabilirsiniz. Burada departman bölümü var yine. Departman bölümünü de ekleyebilirsiniz ama biz şimdilik boş bırakalım. İlerleyen videolarda nasıl bölümlendireceğimizi, yani işte şehir bazında bölümlendirme, departman bazında bölümlendirme gibi bölümlendirmeleri de içeride yapacağız. Şöyle bir şey de var mesela. Subdomain olarak Ankara'yı da İstanbul'da kullanabilirsiniz. Mesela ankara.annefikirleri.com. İşte bunun bir de iç departmanı olabilir. Böyle bir yapıyı burada oluşturabiliyorsunuz. Ekle dedikten sonra kayıt et diyoruz. Bize burada oluşturuyor. Diyor ki ucp.com.tr annefikirleri.com. Buradan düzenle diyebilirsiniz ve yönetici olarak ata diyebilirsiniz. Yönetici olarak atadığınız zaman bu kişi artık bu hesapla girdiği zaman portal admin'e girip burayı düzenleyebilir. Bir şeyler ekleyebilir, yazabilir, her şeyi yapabilir. Buradan yine kendinizi de kullanıcı olarak ekleyip yönetebilirsiniz. Şöyle gelelim. Hemen giriş yap diyorum. Evet. Daha sonra bizden bir kullanıcı sözleşmesini onaylamamızı istiyor. Onayladıktan sonra mail adresimiz açılmış oluyor. Bir önceki videomda nasıl şey oluşturduğumuzu diyorduk ona, mail imzası oluşturduğumuzu göstermiştim. Yine yukarıdaki kısımdan kişisel bilgiler ve imza resim kısmına gelerek burada kendimize ait imzamızı oluşturabiliriz. İlerleyen videolarda yine e-posta filtreleme ile alakalı konuları da yine göstereceğim. Birden fazla domaininiz varsa hesabınıza kayıtlı olarak ve az önce bahsetmiş olduğumuz gibi bu hesaba yöneticilik verirseniz ve bu hesapta birden fazla domain olursa şu kısımdan yönetebilirsiniz veya buraya yine bir e-posta filtrelemesi eklediğiniz zaman yine buradan yönetebiliyorsunuz.
Efendim Yandex Mail kurulumu da bu kadardı. İzlediğiniz için çok çok teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın.